Şimdi bir zamanlar balıkların yüzdüğü bir dereydi bu Menekşe Deresi. E, fakat gelinen noktada bu renk değiştirdiğini gördük. Şimdi çöp yığınlarından kaynaklı yosunların olduğu da söyleniyor. E, çevre tarafta, çevreciler de tabii, çevredekiler de daha doğrusu e, kötü kokudan ve derenin kirliliğinden şikayetçiler. Bir dinleyelim.
Menekşe Deresi değil, Kurbağalı Dere oluyor adeta burası. İşte nehir burada, işte balık yok. Çevre diye bir kavramı yitirdik.
Doğal güzelliğiyle meşhur olan Menekşe Deresi'nin son hali görenleri üzdü. İstanbul Küçükçekmece'deki Menekşe Deresi kirlilik nedeniyle yosun tutmaya başladı.
Şimdi gördüğünüz gibi burası da müsilaj kaynağı. Yani buradaki partiküllerin denize taşınmasıyla, müsilaj havanın ısınması, suların ısınmasıyla müsilajın hızlı bir şekilde büyümesi ve çoğalması mümkün gözüküyor.
Kimi çöplerini, kimileri de balıkçı teknelerini dereye bıraktı.
Makine yağları var, içinde yakıt var. Yağlarla, makinalarla batıyor. Dolayısıyla o e, yağ ve e, mazot buraya karışıyor. Üstündeki boya zamanla çözülerek dibe oksijeni bitiriyor.
Çevredekiler dereden yayılan kötü kokudan şikayetçiydi.
Buranın ne kadar kötü ve ne kadar atıl olduğunu görüyoruz.
Bir zamanlar temizliğiyle balıklara yuva olan Menekşe Deresi şimdilerde can çekişiyor. Çevredekiler yetkililerin bir an önce harekete geçmesini istedi.
Bu teknelerin belediye tarafından şiddetle kaldırılması gerekir. Belediyelerin asli görevidir.